Şimdi geleceğim, seeder'larımı ve factory'lerimi oluşturacağım. Fake data basmak için seeder ve factory kullanımını yapacağım. PHP artisan make modelleri oluşturalım. Modelleri oluştururken aynı anda da factory ve seeder'larını oluşturabiliyorduk. O yüzden make model diyorum. Benim kategorilerle ilgili oluşturacağım modelin ismi kategori modeli olacak. Tire diyorum. Seeder oluşturması için S koyuyorum. Factory oluşturması için de F diyorum. Normalde bunu migration için de yapabilirdik aslında yaparken ama baştan yapmadık. Aklımıza gelmedi. Ama model oluştururken bir deneyelim bakalım. Aynı anda oluşturabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. Factory'm ve Seeder'ım kategori için oluştu. Bunun aynısını bir de article için yapıyorum. Bunları fake data girmek için yapıyorum. Yapmak tabii ki zorunda değiliz. Böyle bir zorunluluğumuz burada yok. Ama oluşturalım verilerimizi ki hani içi dolu olsun birazcık database'imiz. Ona göre ilerliyor olalım. Şöyle factory'lerimden kategorilerime geliyorum. Benim kategorimin içinde ne var ne yok hatırlayamıyorsam, ki şu an hatırlayamıyorum mesela. Kategori tablomunda migration dosyasını açıyorum ve karşılığına ne gelecek ne gitmeyecek bir bakmaya çalışacağım. Ona göre ilerleyeceğim çünkü. Bir name alanım var. Şu name'imizin aynısıyla slug kısmı aynı olacağı için dışarıda bir tane name alacağım. Bu name kısmı kategori name'i biliyorsunuz. Şöyle fake kullanabiliyoruz. Daha sonra buradan bir şöyle name alacağım. Sonrasında bu name'i name bölümüne veriyorum. Göster işaretimi koydum ve name'in gelmesini istedim. Alt tarafta da slug kısmımız var. Bir sonraki field'ımız. Str'nin support sınıfından yararlanarak slug'ı çağırıyorum. İçerisine de name'i veriyorum. Bunu vermemdeki sebep neydi? Bu slug'layacaktı bunu otomatik olarak. Daha sonra status diye bir alanımız var. Statüsüm ya 0 ya 1 olması gerekiyor. Şöyle status diyorum. Fake olarak şöyle fake deyip boolean bir değer tutmasını istiyorum. Boolean demek ya 1 ya 0 anlamına geliyordu. O yüzden boolean tut dedik. Sonra bunun aynısının feature statüsü olacaktı. Feature statüsümüzü verdik. Description bölümü var. Verilmek zorunda değil. Nullable ama biz yine vererek ilerleyelim. Hatta hata alırsak da paragraf ve text'in arasında bir fark var. Birisi daha uzun, birisi daha kısa. Şayet öyle bir hata alırsak da en azından o hatayı bir gidermiş oluruz, görmüş oluruz beraberce. Bir description alıyorum. Parent ID diyor. Şu an henüz ilk defa kategori oluşturduğum için bir parent ID vermeyeceğim. Ama ikinci kez oluşturmuş olsaydık ikinci kez de bu parent ID verebiliriz. Şimdi benim birinci oluşturmamda, hatta şöyle bir parent ID önce bir oluşturalım. Sonra diyeceğim ki rand int, random int diyeceğim. 1 ile işte 20 arasında sayı tutmasını isteyeceğim.
Şöyle virgülümü koyup bu satırı yorum satırına çevirdim. Şu anda bunu açmayacağım çünkü. Sebebi neydi? Birazdan ben kategoriyi ilk defa oluşturduğum zaman 20 tane kategori oluşturacağım. İkinci kez çalıştırdığım zamansa 5 tane, 10 tane, artık kaç taneyse bir kategori daha oluşturmak isteyeceğim. Ama bunların da bir üst kategorileri olsun isteyeceğim. O üst kategoriler için de bunun 1 ile 20 arasında tutsun ki çünkü 20 tane kategori zaten oluşturmuş olacağız. Arada bir fark oluşsun. Yani bir 20 tanesi de alt kategori olmuş olsun diye böyle bir durum gerçekleştireceğiz. Feature status, parent ID'm, order'ım olacak. Order'ı da yine yani random'lı tutturabilirim. Çok önemli değil hani bu random olmuş, başka bir şey olmuş. İşte 1 ile 1000 arasında sayılar tutsun. Sıralama için kullanacağız. Ağırlığı hangisinin fazlaysa onun sıralaması olacak. Şöyle SEO keyword ve description zorunlu değil fakat verelim ki biz o sayfaların içerisinde ilgili alanları nasıl çağırıyoruz bir görelim. Yani bunun için aslında yapıyorum şu an bunu. Yoksa bunların nullable olduğu için vermek yine zorunda değiliz. SEO keywords dedim. Burada yine str sınıfının sluglamasını kullanacağım. Sluglarken bunun bakın ikinci bölümü separate eden bölüm. Yani birinci kısmı şöyle yapalım. Adres almıştık diye hatırlıyorum ben. Fake'in yine yardımcı fonksiyon fake'i kullandım. Fake'in adresini al. Ya adres bize getirecek bir tane. Adrese de biliyorsunuz boşluklar olabilir, farklı karakterler olabilir. Bu boşlukları da virgülle ayırsın. Normal tire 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 diye ayırır. Ki bakın string kısmında şurada yazıyor. Tire ile ayırdığını söylüyor ama ben diyorum ki virgül ve bir tane boşluk koy. Hani sonrasına ayırırken. Bunu yaptığı zaman ne olacak? Sanki biz normalde sanki keywords girmişiz gibi bir sahneyi yaratmış gibi olacağız. Yani yapmış gibi olacağız. Sonra SEO keywords değil description. Bir tane de getiriyorum. Açıklama bölümü. Bu açıklamada text diyebiliyorduk galiba sanki. Onda bir sorun oluşur mu bilmiyorum. Bakarız yine. Fake'in text'ini al dedik. Bir yazı almak istedik. Şimdi bizim henüz user ID oluşturmadık ama user ID birazdan oluşturacağız. 10 tane user'ımız olacak bizim. O yüzden bu user ID bölümüne birden 10'a kadar bir user seçmesini isteyeceğiz rastgele. Yani random int diyeceğim.
Random.
Birden 10'a kadar bir sayı tut. Bu da user'daki bir tablodaki ID'lere denk gelmiş olacak yani bizim için. Bunun haricinde başka da bir bilgi yok. Şu an bu tablo için. Kategori tablosu için. Bunlar bizim için yeterli. Şimdi geliyorum. User Factory bölümünü bir açalım. Bakın User Factory bölümünde otomatik olarak zaten bizden önce hani bunu Laravel içinde varsayılan olarak bilgiler geliyor. Parola bölümü de password olarak hashlenmiş ve yazılmış durumda. Geliyorum, sırada bizim yine yapmamız gereken Article Factory açıyorum. Ve tabi sağ tarafa da Article Factory, Article'ın migration'ını açacağım.
Ekranımı şöyle ikiye böldüm. Şimdi burada şu iki tanesini alıyorum bir arkadaşlar. Çok benzer olduğu için. Name dedik ama bu title olacak. Şu yukarıdaki name'i de alıyorum. Çünkü slug için kullanacağım için alıyorum. Title'ıma bir name gelsin. Bakalım title var ama bu job title anlamına geliyor. Ondan dolayı sanırım doğruyu getirmiyor bize. Yani bize beklediğimiz tarzda bir başlık gelmiyor. O yüzden bu name olarak kalsın, devam etsin. Yani bir önemi yok sonuçta verinin nasıl geldiğini şu an bizim için. Daha sonra body kısmı var. Body'ye fake'in en uzun yazısı bilmiyorum ne ama şöyle text yine var vereceğim.
Pardon.
Yani bilmiyorum açıkçası ama çok da önemli değil. O içerik gelsin bize sadece şu anda. İmajımız boş olabilir. Image'i o yüzden ellemiyorum. Şu an image'lik bir kısım yapmayacağım bu aşamada. Etiketlerim var. Etiketleri de şu anda girmiyorum. Onun da bir aciliyeti, bir durumu yok. Böyle status bölümünü alacağım. Burada zaten vardı. Aynısını aldım. Status ekledim. Ekstra göstereceğim bir bilgi olmadığı için buradan fake'in illa girmek zorunda değilim. O yüzden vermiyorum. View count'un da bir acelesi yok. Like count'un da, read time'ın da, hatta publish date'in de yine yok. SEO bunları yine vermekle açıkçası uğraşmayacağım şu anda. Biz kendimiz birazdan yaptığımız zaman kendimiz gireriz onları. User ID'mize ihtiyacımız vardı. O yüzden geliyorum şuradan user ID alıyorum. Pardon. User ID alıyorum. Bir de bunun kontrol D ile çoğaltıp kategori ID'si olacakmış. Biz ne dedik? Kategori 20 tane oluşturacağız demiştik. 1 ile 20 arasında o zaman bir sayı tutabilir bizim için. Kategori ID'si tutabilir. <coughs> Şimdi factory'lerim okeyse artık bu factory'leri gerçekleştirmek için seeder'larımın içine gelmem gerekiyor. Yani bu factory ne çalıştıracak? Şöyle yine eğer ki bu durumu hatırlamayacak olursanız hani nasıl ki kullanımını bazen unutabilirsiniz. Ya ben de unutuyorum. Database seeder'ın içinde bir tane kullanımın örneği var. Diyor ki bak kaç tane oluşturmak istiyorsan bunu verebilirsin. Burada user seeder'ım olsaydı, şu da içinde olsaydı şu satır. Kaç tane user oluşturuyormuş? 10 tane user ve oluşturma yapıyormuş. Bunu gösteriyor size zaten. Ben ne yapıyorum? Article'ı, pardon özür dilerim. Kategoriye geliyorum. Hangi tabloyu yazacağım? Kategori modelini kullanacağım. Kategoriye diyorum ki fake yap. Yani factory ile hani fake data bas. Kaç tane bas? Demiştik 20 tane yapacağız. O yüzden 20 tane oluşturmasını istiyorum ve create diyorum. Bana diyorum git 20 tane fake data oluştur.
<clears throat> Bu arada biz modelleri oluşturduk ben zannediyorum. Oluşturduk değil mi modelleri? Evet. İkisinin modeli de var bizde yani şu anda. Şöyle Article Factory'nin dedik, pardon, Seeder'ına geleceğim. Article Seeder'a geliyorum. Bu da benim için article'ı factory yap. İşte ya bu da 20 tane getirsin. Çok önemli değil sonuçta. Kaç tane getireceğinin bir önemi yok. Hatta 30 yapsın abi. Daha da fazla gelsin. Ve created diyorum. Şimdi bu iki tane seeder'ımın çalışabilmesi için <clears throat> database seeder'ın içinde benim bunları call etmem, yani çağırmam gerekiyor. Çağıracağım nokta da şöyle en altına gelip dolar this diyorum, call yani çağır. Zaten diyor ki hangi class'ları çağıracaksan array şeklinde verebilirsin. Sadece bir tane çağıracaksan da direkt string olarak yaz diyor bana bunun ismini. Ben birden fazla çalıştıracağım için array'imi açtım. İçerisine geliyorum. Neydi bizimkisi? Kategori. Önce kategori çalışması gerektiği için kategori seeder'ımı class olarak çağırdım. Altına geldim. Article seeder'ımı da class olarak çağırdım. Şimdi buraya baktığımızda user seeder'ımız olmadığı için user seeder'ı direkt buradan yapacağım. Yani üstte zaten açılmış bir tane alan var biliyorsunuz. Buradan yapacağım. Bir de şurada şuna bakacağım. Unuttuğum için yine. User ID 1'den 10'a tutmuştuk. Zaten 10 tane oluşturuyoruz. Bakın 10 tane. Bir de yine kategoriye de bakalım. Kategori de 1'den 10'a kadar. Yani 10 tane, sıkıntı yok. Şunu demeye çalışıyorum. Bakın burada 10 tane oluşturacağım diyor ya. Hani 20 verdiysek eğer aralık tutsun diye bunu da 20'ye çıkartacaktım. Ama şu an 10 tane bize yetiyormuş zaten. Şimdi burada bizim 1-2 tane ellemediğimiz, bıraktığımız nokta var. Modellerle ilgili kısım. Geliyorum modellerime. Article'ımı açıyorum. Zaten açar açmaz görüyoruz. Bakın ne guarded var ne fillable var. Doldurulabilir bir alanını yazmadık. Bunun için de geliyorum. Dolar guarded deyip yani hangi alanların hariç tutulacağını yazıyorum. ID'yi hariç tutacak. Created at'i hariç tutacak. Updated at'i hariç tutacak. Muhtemelen bu kadardı diye düşünüyorum ve diğer bütün alanları biz kendimiz elle tık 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 yazabilir hale geleceğiz. Şimdi bunun nasılsa aynısı kategori için de geçerli. Tabii modelin içinde. Geliyorum kategoriye de aynısını veriyorum. Diyorum ki sen bu alanları elleme. Bu alan hariç diğer alanları yürü. Yani yazabilirsin. Bunun bir diğer alternatifi neydi? Doldurulabilecek alanları yazabilirdik. Fillable ile beraber. İstersek de bunu yukarıdaki gibi değil de fillable, yani hangi alanlar doldurulsun? Örneğin kategorinin bir name'i vardı. Dersin ki name'i doldur. İşte statüsü vardı. Statüs doldurulabilir dersin. Ve tüm alanları da bunun içine böyle yazman gerekir. Ama bu biraz daha uzun oluyor. Tabii tercih, yani nasıl isterseniz o şekilde bunu kullanabilirsiniz. Bunların da nasıl ellenemeyeceği ile ilgili kısımları da vermiş olduk. Şimdi tüm alanları kapattım. Seeder'larım okey. Factory'lerim okey. Bunların çağrıldığı yer. Burası okey. Terminalime geliyorum.
PHP artisan db seed diyorum. Seed işlemini yap diyorum. Tire tire class dersem özel bir class verebiliyordum. Demeden verirsem de database seeder class'ımın içi otomatik olarak çalışacaktı. Bir db seed diyelim, bakalım yapabildik mi? Direkt bize bir hata verdi. Description ile ilgili. Muhtemelen daha uzun bir veri girmeye çalıştık ve burada bir hatayla karşılaştık. Bunun içinde hangi tabi tabloya bakalım bir. Yazarken olmuş. Description kategori tablosuna insert ederken bir hata almış. Geliyorum şimdi kategori factory'min içerisine. Benim buradaki neydi? Description'ım paragraf yazmışız. Bu paragrafın iki kullanımı vardı. Ben biraz önce gördüm mesela. Şöyle bakın, yazıyor ki galiba buradaki ne kadar uzunluk olsun diye ben anlıyorum ama bir bakacağım tabii içerisine yine. Şöyle geldim. Tabii paragraphs diyormuş, bakın paragraflar diyormuş. Paragraf değil. Sadece paragraf olanı aldım. Bir içerisine gireceğim, bakalım bu bir uzunluk mu? Bunun mesela kelime anlamını şu an bilmiyorum. NB sentences. Ne hassasiyet mi demek acaba? Ne demekti tam hatırlamıyorum. Böyle bir durumda geleceğim. Translate'ime bir bakacağım. Anlamı nedir bunun?
Cümleler herhalde ya. Kaç kelime cümle olacak.
Yani kaç tane cümle olsun gibi bir anlamı var galiba. Aynen. Biz de o zaman bunu 1, 2 verelim. 2 tane cümle gelecek şeklinde algılasın. Çok uzun bir yazı olmasın diye. Paragrafı kullandığımız bir de article'ın içinde bir alan var mıydı? Body'miz var. Body zaten uzun uzun alabiliyor. O yüzden burada bir sorun yok. Başka burada var mı? Paragraf yok, bir tane. Tekrardan geldim. Bakın biraz önce şuna da dikkat edip bir gösterelim aslında size, daha iyi olacak. Bir sayfa yeniliyorum. 10 tane user'ım var. 16 tane de kategori eklenmiş. O 16'dan hani 20 tane yap demiştik ya kategori. O 20.ye geldiği sıra bir hata. Yani 17'de çok uzun olmuş. Beklenen kadar gelmemiş. Biraz fazla uzun gelmiş. O yüzden durmuş aslında buraya kadar. Yapmış yapmış yapmış. 17, 18, 19, 20 diyememiş. Orada bir hata almış. Şimdi ben bu işlemi bir daha yapmak için PHP artisan db seed diyebilirim. Burada bir sorun yok. Ama ben bu tabloların tekrardan oluşmasını sağlayıp ardından bir daha seed et diye de diyebilirim. Şimdi bunu daha önce görmediğiniz için bir de bunu kullanalım. Şimdi ben tabloyu oluşturmasını normalde migrate ile diyordum. Ama migrate hatırlarsanız fresh vardı, yani tabloları bizim için freshleyecekti.
Evet. Ama yanlış yazdım.
Tire tire seed dersem aynı zamanda da seed demesini bekliyorum. Böyle diye hatırlıyorum kullanımı. Hem freshleyip hem de seed demesini bekliyoruz. Neymiş? Migrate yazmışım. Yanlış yazmışım. Şurayı E çeviriyorum. Bu sefer de yanlış yazmışız. Migrate yazıyor. Migrate yazmıyor. A ile düzeltemedik. Şöyle migrate'e doğru yazdık mı artık?
Şöyle bakın, tablolarımı önce kaldırdı. Ardından da seed işlemini başarıyla yaptı. Çünkü biraz, biraz önce ilgili kısımları düzeltmişiz. Şöyle bir geri geleceğim. Veri tabanımın olduğu yere. Kategoriler kısmını yeniliyorum. Bakın, 20 tane geldi. Eğer ben fresh'le demesem ve seed demesem, bir kez daha seed yapsaydım 16'dan 20 daha ekleyip 36 tane ekleyecekti. Biz ne yaptık? Sıfırladık. Bir daha oluşturduk hem tabloları hem de seed'i bir kez daha üzerine çalıştırmış olduk arkadaşlar.